Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de ikinci dönem kayıtları hala sürüyor ama biliyorsunuz ki Açık Lise sınavları ile ilgili detaylı bir bilgi hala şu anda yok. Yakın zamanda detaylı bilgi, sınavın ne zaman olacağı ile ilgili ve sınavın nasıl olacağı ile ilgili bilgi gelir. Ama şu anda biliyorsunuz üç Nisan tarihine kadar kayıt yenilemeler uzatıldı. Kaydını yapan öğrenciyi biz iki farklı kategoride ayırmıştık. Birincisi on sekiz yaşından büyük olan öğrencimiz, diğeri ise on sekiz yaşından küçük olan öğrencimiz. on sekiz yaşından büyük olan öğrencimiz açık liseye ilk defa kayıt yaptıracaksa biliyorsunuz bankaya elli T L ücret yatırarak Halk Eğitim Merkezi'ne gidiyor ve ilk kaydını orada gerçekleştiriyor. Ama kayıt yenileme yapacaksa bu öğrencimiz bankaya elli T L bir ücret yatırarak kaydın yenilenmesini bekliyor veya arzu ederse bağlı bulunduğu Halk Eğitim Merkezi'ne giderek kaydını yenileyebilir orada. on sekiz yaşından küçük olan öğrencilerimiz ise arkadaşlar Halk Eğitim Merkezi'ne giderek kayıtlarını yenilemek zorundalar. Eğer kayıt yenileme yapacaksa biliyorsunuz bu öğrencilerimiz sınav ücretinden muaf olduklarından dolayı Halk Eğitim Merkezlerine gitmeleri gerekiyor. on sekiz yaşından küçük ve ilk defa kayıt yaptıracak olan öğrencimiz bankaya ücret yatırmıyor ama yine Halk Eğitim Merkezi'ne giderek açık lise ilk kaydını gerçekleştiriyor. Bu genellikle arkadaşlar örgün liseden açık liseye geçen öğrencilerimiz için. Gelelim en önemli sorularımızdan biri. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz açık liseye geçen veya açık lisede devam eden öğrencimizin öncelikle bitirmesi gereken ortak zorunlu ders. Ama öğrencimizin kredisi eğer ortak zorunlu dersi bitirdikten sonra yüz yetmişi geçmiyorsa, ki normalde elli sekiz tane ortak dersin hepsi toplarsak yüz yetmiş kredi geçiyor. Ama öğrencimiz o derslerden kaldıysa kaldığı derslerin kredisini alamadığından dolayı zorunlu dersleri geçse bile yüz yetmişi tamamlamıyor ve seçmeli ders seçiyor. Şimdi öğrencilerimizin çoğunluğu şunu soruyor. Hocam bana verilen sistemde yedi tane ortak ders var ama ben on iki ders seçebiliyorum. Kalan beş dersi seçmeli seçebilir miyim? Seçmezsem ne olur? Seçersem O B P M etkisi ne olur? Sevgili arkadaşlar, şimdi sistem sizden şunu istiyor. on yedi yaşından büyük olan öğrencilerimiz beş dönemde mezun olabilirler. yüz yetmiş kredi ve zorunlu dersi kalmamalı. on yedi yaşından küçük olan öğrencilerimiz sekiz dönemde mezun olabilirler. yüz yetmiş kredi ve yine zorunlu dersi kalmamalı. Ama öğrencimiz eğer seçmeli ders seçerse bunun faydası ne oluyor? Bir, kredi faydası oluyor. İki, bu seçmeli derslerden yüksek notlar, bakın altını çiziyorum, yüksek notlar alırsanız orta öğretim başarı puanınız artar. Ama bunun tersini de düşünmek zorundasınız. Eğer bir dersi seçtiniz ve seçmeli seçtiğiniz dersten Düşük puan alırsanız, şimdi O B P'ye katılabilmesi için bu puanın kırk beş ve üzeri olması lazım. Örneğin siz seçmeli dersten elli puan ya da altmış puan alırsanız bu O B P'ye elli altmış puan olarak eklenir. Bu sebepten dolayı O B P'niz düşebilir. Yani seçmeli dersi seçebilirsiniz ama yüksek puanlar almak şartıyla seçerseniz avantaj olur. Eğer kredinizi yüz yetmişe tamamlayamıyorsanız zaten seçmeli ders seçmek zorundasınız çünkü kredinizi tamamlamak için. O zaman özetleyecek olursam arkadaşlar, seçmeli dersten eğer öğrencimiz yüksek puan alırsa ortaöğretim başarı puanı etkisi olur. Düşük puan alırsa ortaöğretim başarı puanını düşürür. Ve seçmeli dersten bir öğrencimiz kalırsa bir sonraki dönem o dersi alma zorunluluğu yoktur. Çünkü seçmeli dersler arkadaşlar. Yani öğrencimiz diyor ki hocam diyor ben seçmeli tarihi seçtim. Bu dersten kaldım. Bir sonraki dönem tekrar almak zorunda mıyım? Hayır arkadaşlar. Seçmeli dersler sadece o dönemde seçebileceğiniz dersler. Bir sonraki dönemde dersten kaldınız, aynı ders alabilirsiniz veya farklı ders alabilirsiniz. O yüzden bizim için önemli olan nokta bir, O B P puanının yüksek olması için yüksek puan almam lazım. İki, eğer krediniz yetmiyorsa o zaman arkadaşlar seçmeli ders seçebilirsiniz. Bakın şu yanlışı da ortadan kaldıralım. Öğrencimiz diyor ki hocam benim yüz yetmiş kredim var, ortaöğretim başarı puanım seksen beş. Arkadaşımın iki yüz otuz kredisi olmuş ama ortaöğretim başarı puanı yetmiş hala. Neden benim kredim düşük olduğu halde O B P yüksek oluyor da arkadaşımın kredisi yüksek olduğu halde O B P'si düşük oluyor? Arkadaşlar ortaöğretim başarı puanı krediyle alakası yok. Ortaöğretim başarı puanında girdiğiniz o sınavlardan aldığınız yüksek notlar. Tabii kredisi yüksek olan bir dersten yüksek not alırsanız bu daha çok avantaj olur. Ama krediye bağlı bir sistem değil arkadaşlar. Sizler sınavlardan aldığınız yüksek puanlar ortaöğretim başarı puanınıza etki ediyor. Ve açık liseye geçiş yapan örgündeki öğrencilerimiz, hocam ben örgünde seksen puanım vardı, açık liseye geçiş yaptım. Peki bu puanım nasıl hesaplanacak? Örgündeki seksen puanınız aynen kalıyor arkadaşlar. Açık lisedeki puanlarınız bunun üzerine ekleniyor. Yani sadece açık lisedeki puan eklenmiyor ya da sadece örgündeki puan kullanılmıyor. Her ikisi birleştirilerek kullanılıyor. Daha önceki videolarımızda O B P puanı hesaplama ile ilgili video çekmiştik. İsteyen öğrencilerimiz YouTube'a Açık Lise T V O B P puanı hesaplama yazarsa o videoyu detaylı olarak izlediğiniz zaman ne demek istediğimi daha rahat göreceksiniz. O halde videoyu özetleyecek olursak arkadaşlar, seçmeli dersi seçen öğrencilerimiz eğer yüksek puanlar almayı hedefliyorsa o dersi seçsinler. Düşük puan alacaklarsa O B P'lerini düşürmelerine gerek yok. Ve biliyorsunuz Açık Lise T V'de elli sekiz ortak dersin tamamını bir kitapta topladık ve elli sekiz ortak dersin deneme sınavlarını da bir kitapta topladık ve yanında iki tane de çıkmış soru kitapçığı, toplamda dört kitabı size gönderiyoruz. Tüm ortak dersler ve aynı şekilde arkadaşlar seçmeli dersleri de bir kitapta topladık. Hem konu anlatımı Hem soru bankası ve yanında da bir tane çıkmış soru, toplam üç kitap şeklinde size gönderiyoruz. Aklınıza takılan sorular varsa seçmeli derslerle ilgili ya da O B P ile ilgili videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdiden ikinci dönem sınavına girecek olan tüm öğrencilerimize Açık Lise T V ailesi olarak başarılar dileriz.